Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Hot Wheels Truck Sapınçımızı yapacağız. Nasıl olduğunu göstereceğiz. Allah, yapamadım. Dur, sen de yapamadın Ela. Dur, yapamıyorsun. Öyle olmaz.
Biliyorum.
Dur, ben yapacağım.
Hadi arabanı ittir, ben de böyle tutayım, ateşin içinden geçsin. Aa, olmadı.
Olmadı. Çünkü sen havada kattığın için. Bak şimdi gerçek olacak.
Bu sefer ateşin içinden geçecek nereden?
Allah, şu çıkmış oradan.
O çıkmış o yüzden mi?
Taktım.
Başka videolar da gelecek. Bu arada şurayı göstermeyi unuttuk. Buradan böyle çıkıyor. Buradan temizliyor bu. Sonra tekrar iniyor.
Bakın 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 şimdi.
Geçiyor böyle.
Kayıyor böyle. Buradan tamir ediliyor.
Buradan geçiyor.
Ve sonra böyle
Buradan gidiyor.
buradan da gidebiliyoruz.
Düşmüş buradan. Bu daha temizlensin. Buradan.
Temizlik.
Şu rampayı açalım. Bu arada da Kaan'ın kardeşini tanıtmayı unuttuk. Ay gel bir baksana kızım. Ay kuşum gel. Gel. Neden?
İşte.